Engin Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Üzeyir Engin biraz sonra Büyük Bayram kampanyasını açıklayacak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Değerli canlar, ekran başındakiler, bizleri izleyen şu an kim nerede bizi izleyip bu anı, bu dakikayı, bu saniyeyi bekleyen herkese selam olsun. Kurban Bayramı tabii milli bayram ve dini bayramlara firmamız olarak son on iki yıldır hiç ayrım yapmıyoruz.
Hiç, evet.
Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı ve milli bayramlarımız var, çok önemli. Zafer Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan ve on dokuz Mayıs gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bırakmış olduğu zaferlerle dolu bayramları da ihmal etmiyoruz. Ama önümüz işte Kurban Bayramı'na özel firmamız gerçekten yine adından söz ettirecek bir kampanyayla sizlere duyuracağız. Çünkü artık bu işin şakası olmadığını, artık bu işin konuşmalarla değil, sahada, uygulamada bizzat yaptığımızı ekranlarda göreceksiniz birazdan. Gelenler, kalabalıklar, inanın grup grup geliyorlar. Her bölgeden geliyorlar, her mevkiden geliyorlar. Niçin geliyorlar? Zamanı ve süresi geldiğinde Ahmet'ten, Mehmet'ten, Hatice'den, Fatma'dan duymuş. Ben de gidip yer alacağım. Hazır kampanya, hazır fırsat deyip çok sayıda gelenler var. Ekran başındakiler, bu videoyu herkese anlatın, arayın, konuşun, Yıldız T V açsınlar. Çünkü gerçekten kampanyamız olağanüstü.
Evet, bayramı gerçekten bayram edecek bir kampanya geliyor. Biz duyduğumuzda, hani her kampanya yaptığımızda bunun daha üstü ne olabilir diye hep düşündük. Ama işte geçtiğimiz günlerde yine bir kampanya yaptınız. Onun daha üstünde bir kampanya mıdır Üzeyir Bey?
Onun daha üstü, metrekaresi daha büyük, coğrafya daha güzel. dokuz bin dokuz müydü? Kaçtı yapmıştık?
sekiz bin dokuz yüz lira, yüz kırk metrekare.
sekiz bin dokuz yüz liraya yapmıştık ve iki günde tükendi. İnanılmaz bir ilgi oldu. İnanılmaz bir samimiyetimizi ekranlarda anlattığımızda evlerinde bizi izleyen kıymetli canlar, ekran başındakiler, tabii ki geçmişte yapılan büyük projelerde verilen taahhütleri de insanlar görüyor. Herkes her şeyi görüyor ve kampanya yapıyoruz. Yukarıda call center kilitleniyor. Kampanya yapıyoruz, ertesi gün geliyorlar. Ama gelenler ne diyor biliyor musun? Keşke daha önce de iki tane alsaydık, üç tane alsaydık. Çünkü kalmıyor.
Evet.
Çünkü bitiyor. yirmi dokuz tane yerimiz var. Çünkü başka yerimiz yok. yirmi dokuz tane yerimiz var. Onları size anlatacağız. O bölgeyi size anlatacağız. Kaçırmasınlar diyoruz.
Evet, az sonra büyük bayram kampanyası açıklanıyor. Üzeyir Bey ifade etti. Sadece yirmi dokuz yer var. Ve dolayısıyla şu an bizleri izleyenler sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dördü arayarak hiç düşünmeden isminizi yazdırın. Çünkü bu kampanyada dev kampanya yapacağız.
Efendim biliyorsunuz on bir Mart'tan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nde ve dünyamızda bir pandemi süreci oldu. Covid on dokuz pandemi, kor-, koronavirüs, adını ne koyarsanız koyun. Ama hala daha sıkıntılar devam ediyor. Hala daha gerek ülkemizde, gerek Avrupa'da, gerek dünyada, özellikle Güney Amerika'da Ciddi anlamda vaka sayıları, ölüm haberleri geliyor. Ama hayattayız, yaşıyoruz, yaşamak zorundayız. Yaşarken de kendimize, çoluğumuza, çocuğumuza bir şey vermek zorundayız. İşte önümüz bayram ve bu bayramda yine inanılmaz bir şekilde fiyat olsun, bölge olsun, coğrafya olsun, metrekare olsun, gerçekten herkesin çok memnun kalacağı bir yeri anlatacağız. Cuma, bayram ne zamandı?
Perşembe, Arife, Cuma bayramın birinci günü.
Heh. Bayramın birinci, ikinci günü kurbanınızı kesin, büyüklerinize gidin, mezarlara gidin. Her şeyi yapın lütfen. Küsünlükler, dargınlıklar, her şeyi bir kenara bırakın. Bu bayram gelin. Gerçekten geçmişte küs olanlar, geçmişte konuşmayanlar veya hiçbir şekilde akraba ziyarette bulunmayanlar, artık telefonla yapıyoruz bazı şeyler ama en azından bu bayramda bütün her şeyi yapalım. Kurbanlarımızı keselim, hak yolunda kabul etsin diyelim. Her şeyi en düzenli şekilde yapalım. Birinci ve ikinci günü kendinize zaman ayırın. Ama üçüncü ve dördüncü günü Engin Gayrimenkul'ün E beş üzerindeki, özellikle koyalım o binayı. E beş üzerindeki yere gelin bakın, metrobüs Saadetdere durağı.
Binamızı verelim.
Bölgeyi, coğrafyayı görün, buraya çıkın. Burada arkadaşlar sizleri karşılayacak. Tüm tedbirlerimizi de aldık biliyorsun.
Evet, bütün tedbirlerimiz koronavirüse karşı tüm mücadele bizde de devam ediyor ve az sayıda müşteri götürülüyor. Yarı dolalı, doluluk oranında araçlar. Öte yandan maske, dezenfektanlar sağlanıyor. Gönlünüz rahat olsun.
Ve bayram günü kampanyada açıklıyoruz.
Evet, bayram günü.
yirmi dokuz tane yer var. Ekranları başında bizleri izleyen kıymetli dostlar, canlar, yurttaşlar, yoldaş, kim izliyorsa heyecanımı maruz görün. Bu işimi çok seviyorum. Sizlere bir gün daha nasıl daha güzel anlatırım, nasıl daha güzel yer kazandırırım. Sizin o büyük birikmiş, bana göre çok büyük paralar vardır. Size göre belki küçüktür ama inanın ben onları çok büyük görüyorum. O rakamlara nasıl güzel yerler kazandırırız? Bunun hesabını, bunun muhasebesini yapıyoruz. Ve bölgeye, coğrafyaya şöyle bir tur attık. Ve dedik ki bu bayram İstanbul'a yakın olsun, çok güzel bir yer olsun, markete, manava çok yakın olsun, kadastro yolu olsun, en yakın eve çok yakın olsun. yirmi dokuz tane parsel bulduk. Yok başka çünkü o fiyata da bulamıyoruz.
Sadece yirmi dokuz parsel, az sonra vereceğiniz fiyat, yani yirmi dokuz kişi mi faydalanacak?
Evet, yirmi dokuz. yirmi dokuz. yirmi dokuz kişi faydalanacak.
E şu ana kadar bayağı bir kayıt var Üzeyir Bey.
Yani yirmi dokuz kişi bundan faydalanacak. Çünkü bunun başka otuzu yok, yirmi sekizi yok. Bu konuda bize kızmayın, darılmayın, küsmeyin.
O zaman acele edecekler.
yirmi dokuz tane yer, beş yüz yedi metrekare şahsi tapulu, yatırım amaçlı bir yer. Kadastro yoluna cephe, markete manava üç yüz dört yüz metre, Babaeski ilçe merkezine çok yakın, Kırklareli Valiliğine çok yakın, beş yüz yedi metrekare. Gezdik, gözdük, baktık, her yere sorduk. kırk üç bin lira, otuz dokuz bin lira, kırk iki bin lira. Sizlere özel, bu bayramı özel, Kurban Bayramı'na özel sadece yirmi dokuz kişi.
sıfır iki yüz on iki
Evet, dört yüz elli on yirmi dört, sıfır iki yüz on iki, dört yüz elli on yirmi dört. Bakalım nasıl bir fiyat geliyor? beş yüz yedi metrekare. beş yüz yedi metrekare, özellikle belirtelim bunu.
beş yüz yedi metrekare, herkes kendi tapusunu alacak. Çok önemli. Gelip bakıp gördükten bir gün sonra tapunuzu alıyorsunuz. Sadece ve sadece yeri belirleyip isminizi yazdırıyorsunuz. Hemen tapuyu alıyorsunuz. Tapuyu aldıktan sonra da hemen ödemenizi, işlemlerinizi yapıyorsunuz. Taksit imkanımız yine var. Takas imkanımız yine var. otuz beş bin lira, otuz dokuz bin lira, kırk üç bin lira. Yerlerimiz bayrama özel. Çünkü biz çok uğraşıyoruz. Keşke daha az rakama satsak ama yok. beş yüz yedi metrekare Babaeski'de, şehre, merkeze, köye, mahalleye çok yakın. Sadece ve sadece yirmi dokuz bin dokuz liraya sunuyoruz. Sadece yirmi dokuz bin dokuz liraya sunuyoruz. Sadece yirmi dokuz bin dokuz liraya sunuyoruz.
Sadece yirmi dokuz bin dokuz yüz.
yirmi dokuz bin dokuz liraya sunuyoruz.
beş yüz yedi metrekare.
beş yüz yedi metrekare tapulu bir yer. Geçen seneki Kurban Bayramı görüntüleri ekranları başında izleyenler için söylüyorum. Geçen sene Kurban Bayramı'nda yapmış olduğumuz Uzunköprü'deki kampanya gerçekten bin beş yüze yakın kişi geldi ve dört yüz beş yüz kişi de yer sahibi oldu.
Çok yoğun ilgi.
İşte o yerler geçen sene on dört bin liraydı. Bu sene yirmi beş bin lira, otuz bin lira. Ne mutlu bize ki yıl bitmeden yüzde yüz bir kazanç var. Ne mutlu bizlere ki sizlere karşı başımız her zaman dik. İşte fırsat.
Evet.
beş yüz yedi metrekare yirmi dokuz parsel yirmi dokuz bin dokuz yüz. Acele edin. sıfır iki yüz on iki.
Efendim dört yüz elli on yirmi dört, yirmi dokuz bin dokuz yüz T L tamamı. Taksit imkanı sunuluyor elbette. beş yüz yedi metrekare. Yarım dönümden fazla. beş yüz yedi metrekare ve sadece yirmi dokuz adet sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
Şunu da söyleyelim. O bölgede iki yüz elli metrekareleri yirmi sekize, otuza, otuz üçe veriyorlar. iki yüz elli metrekare yeri. Ama biz beş yüz yedi metrekareyi metrekare çarpı iki büyüklüğünde aynı rakamlara denk getiriyoruz. Kaçırmayın diyoruz. yirmi dokuz tane yer var. İnanın otuz tane yok. İnanın yirmi sekiz tane de yok. yirmi dokuz tane var. Kimse de bir sözleşme yapmadık. Şu an yirmi dokuz tane yer rafta duruyor. Rafta sizleri bekliyor. dört günlük tatilimiz var. iki gününü kullanacağız. iki gün bayram üçüncü günü buraya davet ediyoruz. Dördüncü gün davet ediyoruz. Özellikle Avrupa'da bizi izleyen kıymetli gurbetçilerimiz, Avrupalı Türkler, sizlere de özellikle sesleniyorum. Dün Kırklareli bölgesi sınır kapısından geçiyorum. Yüzlerce araç giriş yapıyor Türkiye'ye. Türkiye Cumhuriyeti'ne. O araçları da buraya davet ediyoruz. Gelin bu sıcak havada bir soğuk karpuz ikram edelim. Bu sıcak havada gelin bir kahvemizi, bir çayımızı için. Bu satmış olduğumuz yerleri bir yerinde görün. Bizlerle bir yüz yüze gelin, bir tokalaşalım, bir göz göze bakalım. İşte sizleri davet ediyoruz ki yirmi dokuz parsel, beş yüz yedi metrekare, yirmi dokuz bin dokuz yüz T L.
Evet. Ve sadece tamamı yirmi dokuz bin dokuz yüz T L ve üstüne üstlük hemen tapu teslim. Şu an bizi nerede izliyorsanız izleyin. Ayağınıza gelmiş bu güzel bayram fırsatını kaçırmayın.
sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, sadece yirmi dokuz bin dokuz yüz liraya sizler bakın geçen bayram.
Şu kalabalığı görüyor musunuz efendim? Şu kalabalık geçen Kurban Bayramı. Geçen Kurban Bayramı'nda burada gerçekten yine binleri ağırladık. Bu bayram iki binleri ağırlayacağız, üç bin kişileri ağırlayacağız. Her şeyin çaresi var. Efendim benim şu kadar param var, bana yer verirler mi? Efendim ben gitsem acaba beni kapıdan içeri alırlar mı? Efendim ben şu an çalışmıyorum ama birikimim var. Bana yer verirler mi? Emin olun düşünmeyin. Emin olun hiçbir şey aklınıza takmayın. Yüreğiniz, kalbiniz neyi hissediyorsa, diliniz, beyniniz neyi konuşuyorsa lütfen çıkın gelin.
Efendim evet.
Davet ediyoruz.
Bunun için hemen şu an şu dakika arayın. Hep birlikte hem bayram coşkusunu yaşayalım, bayramlaşalım, tanış olalım ve sizi kazandıralım. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört beş yüz yedi metrekare olağanüstü güzel bir yerde yer sahibi olmak için hemen isminizi yazdırın.
Telefonu, telefonu aradıklarında bölgeyi arkadaşlar söyleyecek, call center'daki arkadaşlar, köyü söyleyecekler, mahalleyi söyleyecekler. O mahallede bir araştırma yapın. Her şey doğal, artık dijital bir ortam. Artık eskisi gibi değil. Direkt parsele gir, adaya gir, her şeyi görüyorsun. Bak bakalım orada o fiyatlar kaç para? Biz burada ne anlatıyoruz? Farkı gör. Kurban Bayramı'na özel, bu güzel bayrama özel, bu özel bayrama özel, özel bir kampanya sizlere sunuyoruz. Kaçırmayın diyoruz. Bayramın üçüncü ve dördüncü günü özellikle altını çiziyorum lütfen, servislerimiz var. Birinci, ikinci günü firmamız kapalı. Üçüncü ve dördüncü gün bunu dile getirelim ki özellikle gelmek isteyenler olur.
Evet.
Ama pandemiden nasıl yapacağız, bu kadar kalabalık nasıl olur diye düşünmeyin. Tüm tedbirlerimizi aldık. Tüm tedbirlerle burada en güzel şekilde sizleri ağırlayacağız. Sağlıklı bir ortamda yere bakacağız. Sağlıklı bir ortamda da inşallah ümit ediyorum tapunuzu yapacağız.
Efendim sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
İşte fırsat.
Evet.
beş yüz yedi metrekare yirmi dokuz parsel yirmi dokuz bin dokuz yüz. Hepiniz sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoş kalın, hoşça kalın diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
İyi bayramlar diliyoruz efendim.